Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. İzleyen kadar abone olan yok maalesef. O yüzden abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Emeğimin karşılığını almış olurum bir nebze. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş pasajını gezeceğiz. Hadi gelin gezelim. Buradaki ayakkabılar genelde A kalite replika ürünler olarak satılıyor. Ve ürün fiyat ortalaması genelde değişiyor. Minimum söyleyebileceğim fiyat 800. Yani 800'ün üstü satılıyor genelde. İthal ürünler olduğu söyleniyor. Burada fiyat ortalaması bazen çok düşük, bazen yüksek olabiliyor. Ama şu anda mesela görüyorsunuz fiyatları. Gömlek 149 TL, 99 TL'ye body'ler vardı. Burada görmüş olduğunuz kabanlar da 1200 TL'ydi. Buradaki üstler de 900 TL'den başlıyordu. Sivitler 300 TL'ydi. Bu gördüğünüz ceket de 650 TL'den satılıyordu. Fiyatlar çok değişkenlik gösterebiliyor. Aklınızda bulunsun, gittiğinizde pazarlık mutlaka yapın. Çünkü bazen iş olmuyor. İş olmadığı zaman da bayağı indirimli ürünler satabiliyorlar. Buradaki pantolonlar 400 TL'ydi. Sivitler 500 TL'ydi. Buradaki sivitler 450 TL'den başlıyordu. Buradaki stand 500 TL'ydi. Çok da güzeldi mont. İnce bir monttu ama güzeldi. Burası iki katlı bir yer ve kalabalık değil. Gitmenizi tavsiye ederim. Vaktiniz varsa mutlaka ziyaret edin. Çünkü çok iyi parçalar çıkabiliyor aralarda. Mesela bu sivit 150 TL'ydi. Bu görmüş olduğunuz kazak da 450 TL'ydi.
Buradaki ayakkabılar da gene A kalite replika ürünler. Ve Instagram'dan da satışı var. Çok ünlü, bayağı güzel bir yer. Yani bakmak isterseniz Instagram sayfasını yorumlarda sizin için etiketleyebilirim. Pabucum diye geçiyor. Oradan fiyatları alabilirsiniz, sorabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Buradaki botlar 1200 TL'den başlıyordu. Dediğim gibi model model değişiyor. Mesela burada 200 TL'ye ürünler vardı. Bu ceket mesela çok güzeldi. Kabanı görüyorsunuz. Kabanlar da çok güzeldi. 1450 TL'ye satılıyordu. Yalnız bu kabanın aynısını Kadıköy pazarında 1200 TL'ye bulabilirsiniz tabii ki. Hele ki şu an yaza doğru geçişlerde fiyatlar gerçekten çok daha düştü. Daha uygun ürünler bulabiliyorsunuz. Şuradaki eteği sordum. Şu siyah eteği ve üstü. Siyah etek 950 TL'ydi. Nakitte bir şeyler yapabileceğini söyledi. Üstteki sivit de 750 TL'ydi. Güzel bir butikti. Fiyatlar değişiyordu. Şu an pasajın dışına çıktım. Bunlar mesela 150 TL'ydi bu sivitler. Pantolonlar da 150 TL'ydi. Yani bir gittiğinizde 150 TL, bir gittiğinizde 250, bir gittiğinizde 100. Yani fiyatlar gerçekten çok değişiyor. Değişkenlik gösterebiliyor dediğim gibi. Yani sürekli eğer yakınsanız gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bazen gerçekten pazardan bile uygun olabiliyor fiyatlar. Buradaki sivitler de 350 TL'den satılıyordu.
Buradaki kenar kısımda kalıyor pasajın. Çok güzel ürünleri vardı. Bu 1450 TL idi. 400 TL nakit eşofman altları vardı bu şekilde. Hoşan ürünleriydi. Gene etiketli ürünler vardı. Burada üstler 300, eşofman altları 350 TL idi. 450 TL'ye sivitler vardı. Massimo Dutti'nin hırkasını sordum. Bu 700 TL idi. Yumuşak ve güzeldi. Burası da yine pasajın karşısında çok uygun fiyatlı ürünler var. Burada fiyatlar üstüne yazdığı için söylememe gerek yok. İnceleyebilirsiniz. Burada da pasajın dışında eskici bir yer vardı. Böyle ikinci el satan ürünler vardı. Sizin için çekmeye çalıştım. Bu şekilde ürünleri yığmışlar. Yani bunların fiyatlarını sorma ihtimalim yoktu çünkü yığın yığındı. Çok değişik parçalar vardı. Fotoğraf makineleri, eski resimler, objeler çok güzeldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.